Geleceğimizi korumak için çevreci ve sürdürülebilir üretim bugün her zamankinden daha önemli. Doğal kaynakların hızla tükenmesi ve çevresel kirliliğin artması METPACK olarak bizi yenilikçi ve sürdürülebilir çözümler aramaya yönlendirdi. Sürdürülebilir üretimde öncü olma ve müşterilerimizle birlikte döngüsel ekonomiyi tam anlamıyla oluşturma hedefiyle karton bardak atıklarını çevreye duyarlı bir şekilde geri dönüştürüyoruz. Aydın'da kurulan teknolojisi bize ait olan modern tesisimizde kağıt ve polietileni birbirinden ayırarak bu kıymetli iki ham maddeyi tekrar kullanıma sokuyoruz. Bu döngü bir ürünü defalarca kullanmayı ve çevreye verilen zararı en aza indirmeyi mümkün kılıyor. METPACK olarak ihtiyacımız olan yüksek hacimli enerjinin tümünü Afyon'da kurduğumuz güneş santrali sayesinde kendimiz üretiyoruz. Bu şekilde karbon ayak izimizi ciddi anlamda düşürmeyi başardık. Bizim için dönüştürülebilecek ürünler atık değil, kaynak ve ham maddedir. Tıpkı doğadaki gibi tükenmeyen, sürekli dönüştüren bir anlayışla geleceğimizi korumaya gayret ediyoruz. METPACK.